Arkadaşlar, şimdi Fun Run'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Daha on beş ya da yirmi dakika yirmi dakika
Birbirinize tokat atın. Hızlı vurmayanı öldürürüm. Başlayın.
önce bir bir video daha gönderdim Nebulus'la, ilk videomdu. Şimdi Fun Run ikinci bölüm. Arkadaşlar, kameramı güzel bir yere çekeyim. Görüyorsunuz, müzik dinliyorum. Abi diyorsunuzdur belki. Ama boş verin. Şimdi dur. Ben böyle yapayım. Eh şöyle ha. Şimdi burada bir film var. Gerçek Osman diye bir film bu. Buna hep bakarım. Bu oyunda dikkat edeceğiniz en çok şey birinci, ikinci olmanız.
Şimdi herkes soyunup don atlet kalsın. Sokağa çıkıyoruz. Soyun lan! Buradan Taksim'e kadar yarış yapacaksınız. Spor banka soymaktan daha iyidir. Hadi başlayın. Siz ne gülüyorsunuz be? Seyfi mafyayı olimpiyatlara hazırlıyorum dedi. Aferin lan Osman, intikamımı alıyorsun.
Yahu Osman on gündür görünmüyor, hasta mı acaba?
Arkadaşlar, üçüncü oldum.
Zannetmem. Kaçacak olsa bize para vermezdi.
Üçüncü olarak kötü olduk.
Evine gitti bakalım.
Ben böyle <laughs> oturayım.
Öyle
Yine beni yine abinden isteyeceksin değil mi?
Ulan Osman, amma da gerzek ve kıza sevdalanmışsın ha.
Ne dedi?
Bu inek Osman kimse, başını yakmak için gidip abinden seni isteyeceğim.
İnek Osman sensin ama.
Evet, inek Osman benim. Hem de eşek cinsinden.
Osman, abim yine seni vurursa.
Bu sefer vuramaz. Öyle bir şey yapmaya kalkarsa doğduğuna pişman ederim.
Ah, ne zaman istersin?
Biraz daha iyileşeyim öyle.
Ha, bir şey daha var.
Nedir?
beş yüz bin lira başlık parası bulamazsa beni vermez.
Abin sana beş yüz bin lira başlık parası mı istiyor?
Evet, biliyorsun ya.
Arkadaşlar, şimdi
Senin neden evde kaldığın anlaşıldı.
Aa, evde kalacağım tabii. Başka kalacak yerim yok ki.
şimdi birinci olmak isterim.
Otelde kal. <laughs> Gerekirse parayı da bulurum.
Gidip sana tatlı yapayım.
Aman, aman canım. Aman,
Birinciyim. Hadi.
Osman, senin de bu gerzek karıdan aşağı kalır yanın yok yani.
Osman! Osman evde misin?
Kapı açık, gel.
Osman! Osman çok şükür iyisin. Seni on gün göremeyince çok merak ettim. Niye gözün?
Abicim burada diyor.
Biraz üşütmüştüm.
Oğlum sen doğuştan üşütüksün. <laughs>
Hadi bakayım toz olun buradan.
Osman, sen eskiden böyle değildin. Hiç kızmazdın.
O Osmanken, şimdi ufak ufak kırın bakalım karşımdan.
Bakalım ama üç gün sonra Hamdi'ye on beş milyon ödememiz lazım. Gerisini bulamazsan bizi evlerimizden atarlar.
Sizin derdiniz beni değil, sizi alakadar eder. Hadi yaylanın bakalım. Hadi ana. Hadi canım. Hadi lan! Hadi!
<laughs> Arkadaşlar şimdi bakıyorum videoya.
Yürü lan!
Televizyona bakıyorum. Ben bunu alalım.
Hıyar herifler ya.
Ulan Arap, bu başımıza gelenler bizim salaklığımızdan.
Boy alalım.
Şimdi ne diyeceğiz?
Alalım.
Bu salak parayı vermedi. Alacağımızı da hiç zannetmiyorum. Filmlerde gangster rolü yapa yapa kabadayı oldu.
Taş.
Biraz üzerine bassak bizi kurşunlayacak.
Şimdi böyle olduk.
Arkadaşlar şu resme bakın. Seyfi denilen hergele bizi dünyaya Ondan intikam alınmazsa insan içine girecek yüzümüz kalmaz.
Aynen öyle, bunu da alalım.
Yapılacak tek iş var, onu öldürmek.
Heh.
Daha evvel denedik, Seyfi'yi delik deşik ettik. Akşama gemi direği gibi karşımıza dimdik dikildi.
Vay.
Bu adamın kaç canlı olduğu belli değil.
Şimdi bunu açalım.
Haklısın. Yalnız bizzat biz öldürmeyeceğiz.
Bunu alalım.
Kiralık tutacağız. Hem de iki tane. Daha garantili olsun diye.
Arkadaşlar bunlar böyle.
Beğendim. Daha düz anlat. Nasıl ve nerede öldürmeyi tasarlıyorsun?
Şimdi
on Nisan Seyfi'nin doğum günü. Büyük bir ziyafet düzenleyeceğiz. Ve onu, mesela seni davet etmek için Seyfi'ye göndereceğim. Muhakkak daveti kabul edecektir. Bilirsin Seyfi biraz yağcılıktan hoşlanır. Sen hemen şimdi Seyfi'ye gideceksin. Öbür gün on Nisan çünkü.
Sana çok saygısızlık ettik. Madem ki on Nisan Seyfi abimizin doğum günü, bunu hep beraber kutlayalım. Seyfi abimize bir ziyafet çekelim. Masraflar bize ait olsun. Yiyelim, içelim, tekrar dost olalım. Ziyafette hindi de isterim. Salataya fazla tuz koymasınlar. Tatlılardan tel kadayıf olsun. Üzerine de bolca kaymak koysunlar. Her şey istediğin gibi olacak abimiz.
Ne yapacağınızı anladınız. Seyfi'yi öldürdüğünüz takdirde iki milyon alacaksınız. Seyfi muhakkak ölmeli. Eğer öldüremezseniz hiçbirinizi sağ bırakmaz.
yer.
Kaderimiz sizin elinizde.
Merak etmeyin, Seyfi'yi süzgeç gibi deleceğiz.
Arkadaşlar birinci oldum. Birinci olarak.
Elimden hiç kimse kurtulamaz.
Şimdi o zaman gitmek isterim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Birinci, iki, aynen öyle. Bronze Ligi geçtim. Şunu açalım.
Arkadaşlar bir videonun sesi var. Size belki demiştim bugün. Arkadaşlar bu benim video. Telefon takılmaya başladı. Tuhaf bir şeyler oldu. Sen sakın böyle bir şeyler haram olduğunu biliyorsunuz. Böyle kazino oyunları falan filan ben oynamam. Paranız boş boşuna gidiyor ha. Buna üstüne bir altmış para. Bence güzel oynadım. Bir tur daha oynayayım. Bu son turum olsun. Şimdi bronza geçtik. Yavaş yavaş iyi, iyi olmaya başladım. Daha bugün indirdim. Hemen bronz olduysam. Sık kafasına ha. Üçüncü ne ara olmuşum be. Patlamasa. Çekme abi ya. Sen üç, ikinci çek. Birinciyi bana hallet. Uf, pislik bu şey ya. Uç abicim. İki tur birinci oldum. Bu tur üçüncüyüm. Bu son videom olamaz düşünüyorum. Bence burada bitirelim. Artık bu akşam mı? Yarın mı? Bir gün çekerim ama dedim bugün ya belki son bir video patlatabilirim. Son dakika saat şimdi burada sekiz, Türkiye'de dokuzdur. Şimdi bir şeyim gelmiş. Allah. Şimdi ben kapatıyorum. Hoşçakalın.